Hatta çok enteresandır. Hicaz bölgesindeki İngiliz fitnesinin hakim olduğu dönemlerde ilk defa yıkmak istedikleri kurumlar Meşreb-i Sufiye yani tarikat kurumlarıdır. Zira o yerlerde yetişen insanların hayata hakim olduğunu, birliği beraberliği tesis ettiğini, devleti ayakta tuttuğunu gördü. O devleti yıkmak için o insanın yetiştiği kurumu yıkması gerektiğini ve alternatif olarak dikkat ederseniz Lawrence'ı aynı fonksiyonu icra etsin diye Arap İslam aleminde koyuyor. Bunu ben demiyorum. Zat vazife aldık diyor, ben o mezhebi kurdurmak için. Bilmem anlatabiliyor muyum? Mezhebin vazifesi sadece Osmanlı'yı, devleti, ebed müddet düşüncesinde olan herkesin dünyasını allak bullak ve o dünyayı ayakta tutan, o merkezi otoriteleri yetiştiren efendim insanların yetiştiği dergahları, tarikatı, o kurumu kaldırmak. Nasıl olacak? Biz eğer karşısına bu kurumu reddeden, bu şirktir diyeceğiz. Onunla beraber onu efendime söyleyeyim yıkabileceğimiz mezhebi ihdas edersek dolayısıyla Osmanlı'yı da yıkabiliriz. Hayatı, düşüncesini hayata geçirdiler ve maalesef de o düşüncede olan insanlar evvela Müslüman Arap kardeşlerimiz dengesini kaybetti. Bilahare de ne yazıktır ki kendi içimizdeki insanlar bu fitnenin kurbanı oldular. Yani bizi ayakta tutan iradenin de o okullarda, tekke okuldur, verildiğini görüyoruz. Ama bu bozuldu gitti. Gidince de bilahare fitne merkezi haline geldi.